Para Bulutu'ndan selamlar. Bugünkü konumuz altın. Yani o bildiğimiz, binlerce yıldır yatırımcıların gözdesi olan, ne zaman ekonomi biraz çalkalansa sığındığımız o güvenli liman, zenginliğin ve gücün sembolü. Peki bu bölümde neler konuşacağız? Şöyle bir bakalım. Önce altının bu ışıltısı, bu değeri nereden geliyor? Neden hiç sönmüyor? Ona bakacağız. Sonra fiyatını neyin belirlediğine, yani hangi faktörlerin onu yukarı ya da aşağı çektiğine dalacağız. Uzmanlar ne diyor? Gelecekte bizi ne bekliyor? Tahminlere göz atacağız. Ve son olarak da bu dijital çağda altının yeri neresi? Onu konuşacağız. Hadi o zaman ilk sorumuzla başlayalım. Altını neden bu kadar çok önemsiyoruz? Yani onu diğer metallerden, diğer yatırım araçlarından ayıran şey ne tam olarak? Aslında işin sırrı üç temel özellikte yatıyor. Birincisi nadir bulunması, ikincisi paslanmaması, bozulmaması yani dayanıklılığı ve üçüncüsü de dünyanın her yerinde bir değer ölçütü olarak kabul görmesi. İşte bu üç özellik bir araya gelince özellikle de paranın değer kaybettiği, enflasyonun yükseldiği zamanlarda altını adeta bir sığınağa dönüştürüyor. Şimdi ekranda bir rakam görüyorsunuz. Bu sadece altının ons fiyatı bugün bu kadar demek değil. Aslında bu rakamın arkasında çok daha derin bir hikaye var. Bu, küresel ekonomideki belirsizliklerin, enflasyon korkularının, hatta jeopolitik risklerin bir nevi termometresi. Yani yatırımcıların altına duyduğu güvenin ta kendisi, somut bir kanıtı. Altının yolculuğuna baktığımızda ise gerçekten inanılmaz. Düşünsenize, binlerce yıl önce Antik Mısır'da firavunların gücünü simgeliyordu. Sonra yüzyıllar geçti, kıtalar arası ticaretin vazgeçilmez bir parçası, evrensel bir takas aracı oldu. Ve bugün? Bugün ise modern finansal sistemin o dev dalgalarına karşı elimizdeki en sağlam sigorta poliçelerinden biri. Peki tamam, altının tarihini, önemini anladık ama asıl soru şu: fiyatı neye göre artıyor, neye göre düşüyor? Yani bu piyasanın motorları neler? Gelin şimdi bu karmaşık denklemin parçalarına birlikte bakalım. Aslında dört tane ana oyuncu var sahada. Birincisi, merkez bankalarının aldığı faiz kararları. İkincisi, hepimizin yakından hissettiği enflasyon. Üçüncüsü, dünyadaki jeopolitik gerginlikler ve ekonomik belirsizlikler ve son olarak tabii ki ABD dolarının değeri. Çünkü altın uluslararası piyasalarda dolarla fiyatlanıyor. Özellikle şu faiz oranları meselesi çok kritik. Mantığı aslında çok basit. Diyelim ki merkez bankaları faizleri yükseltti. O zaman ne olur? Yatırımcılar risksiz ve garantili faiz getirisi olan mevduat ya da tahvil gibi araçlara yönelir. Altının bir faiz getirisi yok. Dolayısıyla cazibesi biraz azalır. Ama faizler düştüğünde işte o zaman altın sahneye çıkar ve parlamaya başlar. İşte o bahsettiğimiz güvenli liman kavramı tam da burada devreye giriyor. Ne zaman dünyada işler biraz karışsa, bir kriz patlak verse, mesela 2008'deki o büyük finansal krizi düşünün ya da daha yakın zamanda Covid pandemisinin ilk aylarını. Yatırımcılar ne yapar? Hemen riskli varlıklardan kaçıp paralarını korumak için sığınacakları o güvenli limana, yani altına koşarlar.
Şimdi bu grafiğe bir bakın, Dünya Bankası'nın verileriyle hazırlanmış ve çok önemli bir şeyi gösteriyor. Gelişmekte olan ülkelerde bankaların kendi devletlerinin borçlarına ne kadar bağımlı olduğunu görüyoruz. Oran çok daha yüksek. Ekonomistler buna kader birliği diyor. Yani ne demek bu? Devletin ekonomisi kötüye giderse bankalar da peşinden gidiyor. Bu da bütün bir finansal sistemi kırılgan hale getiriyor ve yatırımcıları bu sistemden çıkayım, daha güvenli bir yere gideyim diyerek altına yönlendiriyor.
Peki geçmiş ve bugün tamam. Biraz da geleceğe bakalım mı? Şöyle bir kristal küreye bakalım ve uzmanlar, analiz platformları altın için ne diyor, ne öngörüyor bir görelim. Tabii herkesin tahmini farklı ama genel bir yön var.
Bakın, 2026 için 3 farklı platformun tahmini var ve aradaki makas oldukça açık. Wallet Investor daha sakin bir artış beklerken CoinCodex çok daha iddialı rakamlar ortaya koyuyor. Peki bu fark neden kaynaklanıyor? Çünkü her analist gelecekteki enflasyonu, faiz oranlarını, jeopolitik riskleri farklı modelliyor. Ama şuna dikkat edin, farklı senaryolar olsa da hepsinin ortak noktası yönün yukarı olduğu.
Şimdi vadeyi biraz daha uzatalım, 2030'a bakalım. Burada tahminler birbirine daha çok yaklaşıyor. Analistlerin çoğu altının onsunun 6000 ile 8500 dolar bandına oturacağını düşünüyor. Bunun arkasındaki temel mantık da şu: dünyadaki bu gerilimler, bu belirsizlikler kolay kolay bitmeyecek ve merkez bankalarının politikaları da altını desteklemeye devam edecek.
Daha da ileriye, yani 10 yıl, 20 yıl sonrasına baktığımızda ise rakamlar gerçekten dikkat çekici hale geliyor. 10 bin, 12 bin dolarları konuşan platformlar var. Tabii ki şunu unutmamak lazım. Bunlar bugünün verileriyle yapılmış projeksiyonlar, yani birer tahmin. Ama hepsi altının uzun vadedeki potansiyeline olan inancın ne kadar güçlü olduğunu bize gösteriyor.
Peki tüm bu rakamları, tahminleri, analizleri bir kenara koyalım ve şu soruyu soralım. Bütün bunlar günümüz yatırımcısı için ne anlama geliyor? Ve daha da önemlisi, bu binlerce yıllık metal bu dijital çağda kendine nasıl bir yol çizecek?
İşte geldik o meşhur soruya. Altın iyi bir yatırım mı? Aslında bu sorunun tek bir doğru cevabı yok. Bu tamamen size bağlı. Sizin risk algınıza, finansal hedeflerinize, portföyünüzün genel yapısına göre cevabı değişecek bir soru bu.
Şöyle bir artılarıyla eksileriyle masaya yatıralım. Artıları ne? Bir kere portföyünüzü çeşitlendiriyor. Yani tüm yumurtaları aynı sepete koymamış oluyorsunuz. Enflasyona karşı bir kalkan görevi görüyor ve istediğiniz zaman nakde çevirebilirsiniz. Yani likiditesi yüksek. Peki eksileri? Size bir faiz ya da temettü gibi pasif bir gelir getirmez. Kısa vadede fiyatı çok dalgalanabilir ve tabii fiziki olarak saklıyorsanız bunun bir maliyeti ve riski var.
Ve şimdi geleceğe doğru bir adım atıyoruz. Çünkü altın artık sadece o bildiğimiz kasalarda saklanan sarı bir metal değil. Blok zinciri teknolojisi sayesinde artık dijitalleşiyor ve yepyeni bir kimliğe bürünüyor. Tokenize altın dediğimiz şey tam olarak bu. PixGold gibi projeler ne yapıyor? Gerçek, fiziki altını alıp bir kasaya kilitliyor ve bu altını temsil eden dijital tokenlar yaratıyor. Bu tokenlar da blok zinciri üzerinde işlem görüyor. Sonuç ne? Altının o binlerce yıllık güveniyle blok zincirinin hızını, şeffaflığını ve 7/24 alım-satım kolaylığını birleştirmiş oluyorsunuz. Yani fiziki altını saklama derdi olmadan dijital olarak altına yatırım yapabiliyorsunuz.
Yani toparlayacak olursak, altın bir yandan o bildiğimiz geleneksel güvenli liman rolünü oynamaya devam ediyor, diğer yandansa dijitalleşerek yepyeni bir geleceğe göz kırpıyor. Peki, dijitalleşen bu dünyada binlerce yıllık bu kadim metal sizin portföyünüzde hala parlayabilir mi? İşte bu soru önümüzdeki yıllarda hepimizin cevaplaması gereken en önemli sorulardan biri olacak.